Herkese merhaba, ben Zafer Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 6. sınıf Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu çalışma sorularının 4. ünitesini çözeceğiz. Konumuz arkadaşlar cebirsel ifadeler ve veri analizi. Kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek bana destek olabileceğinizi hatırlatıyorum ve hemen ilk sorunun çözümüyle hızlıca başlıyorum. Birinci sorumuzda bir sayının 3 katının 4 eksiğinin yarısı sözel olarak verilen durumun cebirsel ifade olarak karşılığı bizden istenmiş. Böyle sorularda bir sayımıza x diyeceğiz. Şurayı düzeltelim. Daha sonra soruyu okuyacağız. 3 katı diyor. Öyleyse bunun 3 katını alacağız. Yani 3 ile çarpacağız. Sonra 4 eksiği diyor. Evet, 3 katının 4 eksiğinin sonra da yarısı diyor. Öyleyse bunu da bir de 2'ye böleceğiz. O yüzden cevabımız D seçeneği olmalı. Yani burada okunan işlemleri sırasıyla yapıyoruz. Geçelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda yukarıda verilen cebirsel ifadenin terimlerinin katsayılarının toplamını bizden istemiş. Arkadaşlar terimler artı ve eksiyle birbirlerine ayrılıyorlardı. Örneğin şurası bir terim, şurası bir terim, burası da başka bir terim. Yani 3 tane terimimiz var. Şimdi birinci terimdeki katsayımız çarpım durumunda bakın burada 2 ve x var ya, buradaki 2 yani sayı olan, normal sayı olan bizim katsayımız oluyor. Birinci terimdeki katsayımız 2. İkinci terimdeki katsayımız, tabi her terim için ayrı ayrı katsayılar bulunuyor. 3 terim varsa 3 tane katsayı. Buradaki çarpım durumunda olan normal sayımız ne? Eksi 4 işaretiyle mutlaka beraber alacaksınız. Yani bilinmeyenler katsayı değil. Şu normal sayılar katsayı olmuş oluyor. Üçüncü terimimizdeki katsayımız ise, üçüncü terim biliyorsunuz artı 5 olduğu için katsayı da kendisi olmuş oluyor. İşte bu katsayıların toplamını toplarsak 5 ile 2'yi toplayalım 7. 7 ile de 7'den de 4'ü çıkartalım. 3 olmalı cevabımız. Geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda n çift bir doğal sayı olmak üzere 4n eksi 3 cebirsel ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sorulmuş. O zaman n yerine çift sayılar yazıp deneyelim. Mesela 4 çarpı n eksi 3 ifadesinde n yerine 2 yazarsak şıklar biraz büyük ya, 2 yazmak biraz az gelecektir. 4 yazarsak yine biraz 4 yazalım, çift sayıyı deneyelim. 4 kere 4 16. 3 çıkarttığımızda evet bize 13'ü veriyor. O zaman bu olabilir diyeceğim. Sonra n yerine 4'ten sonraki çift sayı 6'yı denersem 6 kere 4 24. 24 eksi 3 21 de olabilir. O zaman bunu da eledik. Bir de 8'i deneyelim. N yerine 8 yazarsak 4 kere 8 32. 32 eksi 3 de 29'u verecek. O zaman bu da olabilir. Görüyorsunuz olmayan şık C seçeneği olmalı. Geçelim dördüncü sorumuza.
Dördüncü sorumuzda görseldeki 48 cm uzunluğundaki telin her iki ucundan x santimetre kesilip atılarak kalan tel ile bir eşkenar üçgen oluşturulacakmış. Buna göre oluşturulan eşkenar üçgenin bir kenarının uzunluğunu santimetre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi böyle sorularda neyi düşüneceksiniz? Normal sayılarla verilmiş olsaydı biz ne yapardık böyle bir soruda? 48'den tabii ki bu iki parçayı çıkartırdık. Geriye kalan şurayı bulduktan sonra da bir eşkenar üçgen bütün kenarları eşit olduğu için 3'e bölerdik. Değil mi? Bir kenarı bulmak için. Burada da aynı şeyi yapacağız. Önce 48'den kesilen bu iki parçayı çıkartacağız. Peki x artı x toplam 2x olmaz mı? Evet. 2x'i çıkarttık ve geri ortadaki kalan telin uzunluğunu bulduk. Daha sonra buradan bir eşkenar üçgen oluşturacağımıza göre ve bizde de eşkenar üçgenin bir kenarını sorduğuna göre bunu 3'e bölerek eşkenar üçgenin bütün kenarları eşit ya, bir kenarını bulabilirsiniz. Yani cevabımız C seçeneği olmalı. Geçelim 5. sorumuza. 5. sorumuzda aşağıdaki grafikte bir sınıftaki öğrencilerin kan gruplarına göre sayıları verilmiş. İnceleyelim grafiğimizi. Burası öğrenci sayılarıymış. Eksenlerin ne olduğuna mutlaka dikkat edin. Burada kan gruplarıymış. Koyu renk gri erkekler, çizgiler ise kızmış. Bakıyoruz A grubundan 2 tane erkek ama 4 tane kız olduğunu görüyoruz. B grubundan 5 tane erkek, 1 tane kız olduğunu görüyoruz. Tamam. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Sorumuzu şöyle bir kaydıralım. Şıklarımızı ve grafiğimizi görelim. A şıkkında diyor ki kan grubu A olan öğrenci sayısı B olan öğrenci sayısına eşittir. A olan arkadaşlar öğrenci sayısına bakarsak 2 tane erkek vardı. 4 tane de kız vardı. Öyleyse A grubundan 6 kişi var. B grubuna bakalım. 5 tane erkek, 1 tane kız. Toplayalım. Evet, bu da 6 kişi var. Birbirlerine eşit. Öyleyse A şıkkı doğru. B şıkkına geçelim. Kan grubu AB olan öğrenci sayısı en fazladır. Bakalım. AB grubunda erkeklerden 3 kişi var. Kızlardan 4 kişi var. Toplam 7 kişi yapar. Bir de 0 grubuna bakalım. Erkeklerden 3 kişi var. Kızlardan 2 kişi var. 3 artı 2 toplam 5 kişi yapar. Evet, AB grubu en fazla öğrenci sayısına sahip. Bu da doğru. Geçelim C şıkkına. Kan grubu 0 olan erkek öğrenci sayısı, yani şu 3'ü kastediyor, AB olan erkek öğrenci sayısına eşittir. Evet, o da 3. O da 3. İkisi de birbirine eşit. O zaman bu da doğru. Geçelim son şıkkımıza. Kan grubu 0 olan kız öğrenci sayısı, yani şuradaki 2'yi kastediyor değil mi? 2 tane kız var. B olan kız öğrenci sayısından azdır diyor. Hayır. B'dekiler daha az. Sıfırdakiler az değil. O yüzden D seçeneği yanlış. Geçelim sıradaki sorumuza.
Altıncı sorumuzda aşağıdaki grafikte K, L ve M şirketlerindeki kadın erkek personelin sayıları verilmiş. Hemen grafiği inceliyoruz. Burası personel sayısıymış. Mesela K şirketindeki kadın personel 20, erkek personelin 30 olduğunu söylemiş. Tamam, burayı anladık. Sonra grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi yanlış olduğunu soruyor. A şıkkıyla incelemeye başlıyoruz. K, L, M şirketlerindeki toplam kadın ve erkek personel sayısı 180'dir. Toplayalım arkadaşlar. K'dan başlayalım. K şirketinde 20 tane kadın, 30 tane erkek. Topladık 50. 50 de burada var 100. 30 da burada var 130. 10 da burada var 140. 140'a bir de 40 ekledik. Toplam 180 kişi oldu. Öyleyse A seçeneği doğru. B seçeneğine geldik. K şirketindeki erkek personel sayısı L şirketindeki erkek personel sayısına eşittir. Bakıyorsunuz evet bu da 30, bu da 30 birbirlerine eşit. B seçeneğimiz de doğru. C seçeneğinde ne diyor? KLM şirketlerindeki toplam kadın personel sayısı toplam erkek personel sayısından fazladır. KLM şirketlerindeki toplam kadın personel sayısı. Hemen K, L ve M'deki kadınları toplayalım. Buradaki 20, buradaki 50 ve buradaki 10'u toplarsak kadınlar toplamda ne yapar? 80 yapar. Kadınlar 80. Peki erkeklere bakalım. 30, 30, 60, 40 daha 100 yaptı. Erkekler daha fazla. Burada ne diyordu? Kadın sayısı erkek sayısından fazladır diyordu. Öyleyse C seçeneği yanlış. Yine de D'yi de inceleyelim. L şirketindeki kadın personel sayısı. Bakıyorsunuz L şirketindeki kadın personel sayısı 50. M şirketindeki kadın personel sayısı 10'un 5 katı mıdır? Evet, 5 katıdır. Bu da doğru. Cevabımız C olmalı. Geçelim 7. sorumuza. 7. sorumuzda Berkay, Can ve Doruk'un okudukları hikaye ve şiir kitaplarının toplam sayısının 38 olduğunu söylemiş. Doruk'un okuduğu kitap sayısı Berkay'ın okuduğu kitap sayısından bir fazlaymış. Can'ın okuduğu kitap sayısından ise 3 eksikmiş. Bu da önemli bir bilgi. Doruk Berkay'dan bir fazla, Can'dan 3 eksikmiş. Buna göre Berkay, Can ve Doruk'un okudukları kitapların türlerine göre dağılımı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. İlk olarak 38'i kontrol edelim. Yani toplam kitap sayılarının ama hikaye ve şiir kitaplarının toplam sayılarının 38 olup olmadığına bir bakalım. Şuradan başlayalım. Örneğin A şıkkında şu üçünü toplarsak hikaye kitaplarını 21 yapıyor. Şiir kitaplarını toplarsak 20 yapıyor. Toplam 41 yaptığı için 38 yapmadığı için A şıkkını eledik. B şıkkına geçelim.
B şıkkında toplam hikaye kitaplarımız 21. Şiir kitaplarımız 17. Topladığımızda 38 yapıyor. Öyleyse B şıkkı olabilir. C şıkkına geçelim. Toplayalım 15, 6 daha 21. Burada 16. Topladığımızda 37 yaptı. Olamaz. Eledik. Bir de son olarak D şıkkına bakalım. Topladığımızda ne yaptı? 27 yaptı. Burayı topladığımızda ne yaptı? 11 yaptı. Evet, 38'i verdi. O zaman iki tane şıkka düşürdük. Şimdi ne kaldı geriye arkadaşlar? Soruda bize bir bilgi daha vermişti. Hemen bilgimize geri dönüyoruz. Ne demişti bilgimizde? Onu da şuraya yazalım. Doruk'un okuduğu kitap sayısı Berkay'ınkinden bir fazla. O zaman şöyle yazalım bakalım. Doruk'un okuduğu kitap sayısı Berkay'ınkinden bir fazla. Ve Doruk'un okuduğu kitap sayısı Can'ın okuduğu kitap sayısından da 3 eksik. Evet. A şıkkını elemiştik. O yüzden B şıkkıyla devam edelim. Bakalım Doruk'un okuduğu kitap sayısı burada kaç? 11. Can'ın okuduğu kitap sayısı burada kaç? 15. Berkay'ın okuduğu kitap sayısı toplam 8'de 4'ü topladık 12. Bunları toplayıp böyle buralara yazdık. Sonra kontrol edelim bakalım. Doruk Berkay'dan bir fazla mı? Berkay'dan bir fazla değil, değil mi? O yüzden bu şıkkı da eledik. Geçelim şimdi şu bilgimizi şöyle aşağı doğru alalım. Ve son şıkkımız kaldı geriye. B şıkkının üzerine de bence bir çarpı atalım. Muhtemelen cevabımız D olacak. Bakalım. Şimdi Berkay'ın okuduğu kitap sayısı burada 11 çıktı. Can'ın okuduğu kitap sayısı burada 15 çıktı. Doruk'un okuduğu kitap sayısı da burada 12 çıktı. Şimdi bakalım Doruk'unki Berkay'ın bir fazlası mı? Evet. Bakın 11'e 1 eklersek 12 veriyor. Peki Doruk'unki Can'ın 3 eksiği mi? Evet. 15'in 3 eksiği 12 veriyor. Öyleyse cevabımız D seçeneği olmalı. Geçelim sıradaki sorumuza. 8. sorumuzda aşağıdaki tabloda bir öğrencinin cuma günü dışında hafta içi günlerde ders çalıştığı süreler verilmiş. Tabloya göre bu öğrencinin hafta içi günlük ders çalışma süresinin ortalama 3 saat olabilmesi için cuma günü kaç saat ders çalışması gerekir? Arkadaşlar ortalama olması demek ortalama bütün günlerdeki çalıştığı toplam süreleri gün sayısına böldüğümüzde 3 saati vermeli. Ama bunlar dakika cinsinden ya. Bunu da isterseniz dakikaya dönüştürelim. Bu da 180 dakika olur 60 ile çarpılırsa. Peki ortalamanın 180 olması demek toplamlarının kaç olması demek? Burada 5 tane gün var. Öyleyse 5 tane 180, hepsinin ortalama 180 olması demek. Toplam sürenin 900 dakika olduğu anlamına gelir. Çünkü toplam süre 900 dakika olursa biz bunu 5'e böleriz, ortalamasını buluruz, 180 çıkar. Değil mi? Peki toplayalım bakalım. Şu an ne yapıyor bunların toplamı?
300, 300 bir de burada 300 var. 600 yapıyor. Acaba burası ne olursa toplam 900 olur. 600'e ne eklersek toplam 900 olur. Demek ki arkadaşlar eklememiz gereken burası 300 dakikaymış. Peki 300 dakika kaç saat demek 60'a bölersek o da 5 saat anlamına gelir. Geçelim 9. sorumuza. 9. sorumuzda erkeklerin yaş ortalamasının 20 olduğunu, kadınların yaş ortalamasında 25 olduğunu söylemiş, 10 kişi olduklarını söylemiş ve bu grupta 4 tane erkek varmış. Öyleyse yazalım. 4 tane erkek varsa ve toplam bunlar 10 kişilerse demek ki 6 tane de kadın var. Peki erkeklerin yaş ortalaması nasıl bulunur? Erkeklerin yaşları toplamını erkeklerin kişi sayısına bölmez miyiz? Evet, yaşları toplamını kişi sayısına böleriz ve bu durumda erkeklerin yaş ortalaması ne çıkıyormuş? 20 çıkıyormuş. Peki erkeklerin yaşları toplamını bulabiliriz o zaman. Hangi sayıyı biz 4'e bölersek 20 çıkar, değil mi? Erkekler çünkü 4 kişi. Bu da 4 çarpı 20'den. Demek ki erkeklerin yaşları toplamının 80 olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde kadınların da yaşları toplamını bulalım. Acaba hangi sayıyı kadınlar 6 kişi ya 6'ya böldüğümüzde ortalaması 25 çıkar. O zaman 25 ile 6'yı çarparız, değil mi? Demek ki kadınların da yaşları toplamı 150. Peki tüm grubun yaş ortalaması nasıl bulunur? Erkeklerin yaşları toplamı ile kadınların yaşları toplamını toplarsak tüm grubun yaşları toplamını buluruz. Nedir tüm grubun yaşları toplamı? 230. Peki tüm grup kaç kişi? 10 kişi. 230'u 10'a bölersek, yani herkesin yaşları toplamını toplam kişi sayısına bölersek yaş ortalamasını da 23 buluruz. Cevabımız o yüzden B seçeneği olmalı. Geçelim o zaman sıradaki sorumuza. 10. sorumuzda kütlelerinin aritmetik ortalaması 75 kilogram olan 24 kişilik bir sınıftan 2 öğrenci bir başka okula gidiyor. Kalan öğrencilerin kütlelerinin aritmetik ortalaması değişmediğine göre başka okula giden 2 öğrencinin kütleleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar sınıftan 2 kişi gidiyorsa ve sınıfın ortalaması değişmiyorsa, kütlelerin ortalaması değişmiyorsa bu ancak nasıl olabilir? Bu iki kişinin kütlelerinin ortalaması da 75 olursa mümkün olabilir. Yani gidenlerin de ortalaması 75 olmalı. Peki bakalım A şıkkında giden iki kişinin ortalaması 75 oluyor mu? 72 ile 78'i toplayıp 2'ye bölersek 75 yapar evet ortalaması. O zaman A şıkkı olabilir. Gidenlerin de ortalaması 75 çıktı. Yani toplamlar o zaman 150 olmalı değil mi kısaca? Hani 150'yi çünkü 2'ye bölersek. Burası evet topladığımızda şu ikisini 150 yapıyor. O zaman ortalamaları 75 yapar. Bu ikisini toplarsak işte bu 160 yapıyor. Bunların ortalamaları 80. O yüzden bunlar giderse sınıfın ortalaması değişir.
Peki C şıkkına bakalım. 77 ile 83 topladık. 160 yaptı. Bunlar da giderse sınıfın ortalaması değişir. D şıkkına bakalım. 70 ve 85'i topladık. Bunların toplamları 155. Evet, bunların da ortalaması 75 değil. Bunlar da giderse sınıfın ortalaması değişir. O zaman sadece A şıkkındaki iki kişinin yaş ortalamaları 75. Bunlar giderse sınıfın ortalaması değişmez. Pardon, yaş ortalamaları değil, kütlelerinin ortalamaları. Evet, bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.